Merhaba, ben İrem Emre, Psikoloji İngilizce ikinci sınıf öğrencisiyim. Aslında önce Beykoz Üniversitesi'ni seçmem için özel bir sebebim yoktu. Ama üniversiteye başladıktan sonra iyi ki Beykoz Üniversitesi'ndeyim diyorum. Bu üniversite bana en çok sosyalleşmeyi ve aktif bir öğrenci olmayı kattı. Ee, aynı zamanda insan ilişkilerimi güçlendirdi. Özgürlük, stres ve bol bol kahve. Bölümümü seçme sebebim insanlarla iç içe olmayı, dinlemeyi ve yardımcı olmayı sevmemdi. Beklentim karşılandı çünkü üniversitemizde güçlü bir akademik kadro giriyor dersimize. Bunlardan bir tanesi Eda Yılmazer. Teşekkür ederim kendisine. Kendine güvenmeyi asla bırakma, unutma, sen aklına koyduğun her şeyi başarabilirsin. Öncelikle düzenli ve programlı çalışmalarını öneririm ve paragraf çözmelerini tavsiye ederim. Düzenli bir şekilde paragraf çözerlerse bütün netlerinin artacağını düşünüyorum. Ve bir öneri daha, eğer benim gibi psikoloji okumak istiyorlarsa ben üniversitemi tercih etmelerini öneririm. Güçlü bir akademik kadromuz var ve burada gördüğünüz gibi şu an bir seans odasındayım. Burada görüşmelerinizi yapıp e, ileride nasıl bir meslek sahibi olacağınıza dair kendinizi değerlendirebileceğiniz imkanları var üniversitenin. E, aynı zamanda e, kulüp etkinliklerimiz var. Ben şu anda aktif olarak iki kulüpte birlikte devam ediyorum. Bunlardan bir tanesi Psikoloji Kulübü, bir tanesi de Toplum Gönüllüleri Kulübü. Toplum Gönüllüleri Kulübü'nde kulüp başkanıyım. Psikoloji Kulübü'nde yönetimindeyim. Kulüplerimiz aktif ve eğlenceli şekilde etkinliklerini yapmaya devam ediyor. Hem sosyalleşmek için, hem arkadaşlık çevremizi arttırmamız için, hem değerli psikologlarla görüşmek için kulüplere aktif katılım sağlamanızı da öneririm. Eğer psikoloji alanında eğitim almak istiyorsan Beykoz Üniversitesi bunun için en uygun üniversite. Benim Beykoz'um, benim hikayem.